Şimdi Sayın Bakanım burada bu hazırlık. Şimdi ben hem siz anlatıyorsunuz hem de bu tartışmalara baktığımda biraz böyle seçenekli mi hazırlandı? Ben yayınınızı da dikkatle izledim. Yani Cumhurbaşkanı da bakacak, karar verecek derken sanki böyle yaş aralığı varken ne kadar, yoksa ne kadar ya da şu kadar olur.
Hangi yaş aralıklarında ne kadar? Yaş aralığı olmazsa ne kadar?
Seçenekli mi hazırladınız?
Tabii tabii böyle.
O
Böyle biz yaklaşık önümüzde böyle bir tablo var. Ben bu tabloyu arz edeceğim. Değerlendirecek olan odur.
zaman şu sevgili Işınsu'nun sorduğu yani bir yaş aralığı olabilirdi.
İhtimal dahilindedir. O değerlendirilecek. Şimdi olacak demiyorum dikkat ederseniz. İhtimal dahilindedir.
Ama bütün seçenekler tartışılıyor.
İhtimallerden bile.
O zaman EYT'de yaş meselesi şu an itibariyle netleşmedi mi diyebiliriz özetlersek?
Evet. Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii. Kamuoyunda muhtelif yaşlar tartışıldı biliyorsunuz.
Evet.
Sizler de şahit olmuşsunuzdur. Bizim önümüzde de bir muhtelif yaş aralıklarının toplam kapsayacağı, hangi yıllarda ne kadar maliyet yansıtacağı Türkiye'ye. Çünkü bu bir hesap meselesidir. Türkiye'nin ekonomisi içerisinde şeyden bahsedeyim mesela. Bizim Yusufeli Barajı'ndan, bizim diliyorum bizim Çoruh Nehri'nin üzerinde kurulmuş bir barajdır. Yusufeli Barajı çok kıymetli bir enerji kaynağıdır. Toplam maliyeti barajın 10 milyardır. Onun için bu büyüklükleri harcarken canım ne olacak 5 milyar mı 10 milyar mı hesabı niye yapıyorsunuz diyemeyiz. Yaparız ama en kapsayıcısını yapacağımızı onu söyleyebilirim. En kapsayıcısını yapacağım.
Sayın Bakan, bu
En kapsayıcı. Peki takvim belli mi Sayın Bakanım?
Yani yaş şartsız mı olacak?
En kapsayıcı şeyimin sözümün içerisinde
imkanlar dahilinde.
imkanlar nispetinde en kapsayıcısını. Olacak olmayacak demiyorum ama.